Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi size güzel bir geçişten bahsedeceğim arkadaşlar. 16 Mayıs 2023'te Jüpiter Boğa burcuna geçecek ve bunu 26 Mayıs 2024 yılına kadar devam ettirecek. Şimdi Jüpiter biliyorsunuz bizim için bolluğu, bereketi, şansı temsil eden bir gezegendir. Benefik gezegen deriz biz Jüpiter için. Yani bize iyilik getirendir. Haritamızda Jüpiter'in olduğu ev konularında şanslıyızdır. Jüpiter'in bize katkısı bu anlamda çok fazladır. Şimdi eğer doğum haritanızda Jüpiter birinci evde ise kariyer anlamında, kendimizi geliştirme anlamında, yurt dışı konularında şanslıyızdır. İkinci evimizde ise maddi konularda para kazanmayla alakalı şanslıyızdır. Üçüncü evimizde ise yakın akrabalar, çevre, işte arkadaşlarımız, ticari sözleşmeler bununla alakalı bize şans verir. Dördüncü evimizde ise aileyle, aile köklerimizle alakalı şans getirir. Beşinci evimizde ise çocuklarımızla alakalı, yaptığımız yatırımlarla alakalı, hayattan aldığımız keyifle alakalı bize şans getirir. Altıncı evimizde ise sağlıkla alakalı bize yardımcı olur. İşte oralarda günlük hayatımızda hayatımızı kolaylaştırır. Bir tık bize kilo almamızda yardımcıdır. O ayrı bir dipnot. Yedinci evimizde ise evliliğimizle alakalı. Yani birden fazla evlilik de verebilir. Evliliğimizde kolaylıkla hani rahat bir yaşam sürmemizi de sağlar. 8. evimizde bilinçaltı konularda bizi şifalandırır. 9. evimizde zaten kendi evidir, daha rahat hareket eder ve bizi yurt dışı konularıyla alakalı, eğitim, yüksek öğrenimle alakalı şanslı hissettirir. 10. ev kariyerdir, sosyal statüdür. Buralarda yardım olur. 11. evde ise sosyal çevremiz geniştir, hedeflerimiz büyüktür. Bu hedeflerin oluşmasında yardımcıdır. 12. ev ise bizim sevdiğimiz bir yerdir, korunma verir. Yani manevi olarak korunduğumuzu hissederiz. Her türlü spiritüel konuda bize kolaylık sağlar. Şimdi bu Jüpiter arkadaşlar ayın 16'sında Boğa burcuna geçiyor ve bu geçişiyle alakalı burç burç hangi evde nasıl bir katkı sağlayacağı ile ilgili size açıklama yapıyor olacağım. Birincisi yükselen koçlar. Şimdi arkadaşlar Jüpiter 16 Mayıs 2023 ve 26 Mayıs 2024 yılları arasında sizin ikinci evinizde olacak. Bu ne demek?
İkinci ev, maddi konularda, tabii haritanızın aldığı açılar da çok önemli. Maddi konularda daha rahatsınız demek. İşte haritanızın vaat ettiği, maddi anlamda vaat ettiği her şey size kolaylıkla olacak demek. İyi bir ev yatırımı yaparsınız. Ne bileyim, çocuklarınızın geleceğiyle ilgili yatırım yaparsınız. Kendinize verdiğiniz değeri arttırırsınız. Maddi riskler alıp güzel işlere adım atabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şey, burada size fazla harcama da yaptırtabilir. Buna dikkat edin. 2011-2012 yıllarını düşünün. Burada ne olduysa biliyorsunuz, astroloji biraz benzerlik yasasıyla çalışır. Buna benzer etkiler yaşayacaksınız bu önümüzdeki yıl. Sevgili yükselen boğalar, şimdi Jüpiter 16 Mayıs 2023 ve 26 Mayıs 2024 yılları arasında Boğa burcunda olacak ve sizin birinci evinizden geçiyor olacak arkadaşlar. Şimdi birinci evden geçmesi ne demek? Sizin kendinizi geliştireceğiniz, dönüştüreceğiniz, kendinizle alakalı yeniliklere adım atacağınız bir yıl demek. Fırsatlar getirir, şans getirir, bolluk bereket getirir, yeni bir eğitim getirebilir, yeni bir ilişki getirebilir. Size adım atmanız için kendinizi iyi hissettirir ve boğa burçları, yani güneş burcunuz da eğer boğaysa orada da güneşin aldığı açılara göre Jüpiter sağlık anlamında sizi destekler, genişleme, gelişme anlamında destekler. Ama birinci ev geçişlerde kilo alma, iştah açıklığı gibi de sorunlar olabilir. Bu anlamda da dikkat etmenizde fayda var. Yükselen ikizler. 16 Mayıs 2023 tarihleri ve 26 Mayıs 2024 arası Jüpiter Boğa burcuna geçiyor ve sizin 12. evinizi arkadaşlar tarayacak o bir yıl boyunca. Bu ne demek? 2011-2012 yıllarını düşünün. Orada yaşadıklarınızı düşünün. Ona benzer şeyler yaşayacaksınız. Şimdi Jüpiter'in 12. evden geçmesini biz severiz. Kişiye manevi koruma sağlar. Bereketini arttırır, daha korunaklı olursun. Kendinizle alakalı şifa çalışmaları başlatır. Bu şifa çalışmalarından sonuç almanızı sağlar. Bilinçaltınızın düzenlenmesini sağlar. İşinizle alakalı iş yerinizin belki değişimine yardımcı olur. Bunlar haritanızın açılarına göre kolaylıkla olması sağlanır. Aynı zamanda 12. ev bizim hastalıklarımızla ilgilendirdiği için Jüpiter oradan geçerken eğer bir hastalığınız varsa şifalanırsınız ya da bir hastalığınıza teşhis konar ve gene şifalanırsınız. Orada size bir kolaylık vardır. Ve bu arada size meditasyon, İçe dönüş, dua gibi hissiyatlar da gelir. Bunları da yapmak istersiniz. Hani bolca yapmanızda fayda var, şifalanmanız anlamında desteklenen şeyler bunlar. Yükselen yengeçler. Şimdi arkadaşlar 16 Mayıs 2023 ve 26 Mayıs 2024 tarihleri arasında Jüpiter Boğa burcuna geçiyor ve sizin 11. evinizi tarıyor olacak. İşte 11. ev biliyorsunuz dernekler, gruplar, sosyal çevreler bizim hedeflerimiz demektir. Yani Jüpiter'in oradan geçmesi sizin sosyal çevrenizi genişletir. Çevrenizde inanılmaz çok arkadaşlıklarınız olur. Bir kısmınız belki politikaya girmek ister. Bazı derneklere üye olmak istersiniz. Kendi hedeflerinizi büyütürsünüz, yeni yeni hedefler eklersiniz ve maaşınızda, gelirinizde yükselmeler olur. Tabii bunların hepsi haritanızın aldığı açılara göre arkadaşlar. 2011-2012 yılını düşünün. Buna benzer bir zaman olacak. Bunun gibi bir yıl yaşayacaksınız, bilginiz olsun. Ve yükselen aslanlar. Şimdi arkadaşlar 16 Mayıs 2023 ve 26 Mayıs 2024 tarihleri arasında Jüpiter Boğa burcuna geçiyor ve sizin kariyer evinizde. Bu ne demek? Kariyerinizde değişiklikler olacak, fırsatlar gelecek. Yaptığınız işle ilgili büyüme, genişleme şansları getirecek size Jüpiter. Aynı zamanda sizin için şanslı bir yıl fakat şimdi 10. evinizde eğer malefik dediğimiz kötü bir gezegen var ve Jüpiter bununla kavuşursa hani işinizde kötülük ve işinizde dağılma gibi bir sonuç da verebilir. Yani herkesin haritası kendine özeldir. Bu söylediğim şeyler genel bir yorum. Lütfen bunu haritanıza bakıp değerlendirin. Yurt dışı seyahat verir, bol bol gezme verir, sosyal statüde değişim verir ve 2011-2012 yılına bakarak o yıllarda ne yaşadıysanız ona benzer şeyler yaşayacaksınız. Bu da bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi 16 Mayıs 2023 ve 26 Mayıs 2024 yılları arasında Jüpiter Boğa burcuna geçecek ve transitini sizin evinizde 9. evinizde yapacak. Bu sizin yurt dışı konularında genişlemeniz, yurt dışına belki okumaya gidersiniz, belki orayla bir iş anlaşması yaparsınız, belki tutup oraya yerleşirsiniz. Ya da yurt dışıyla bağlantılı bir işiniz varsa da o işte büyüme verir. Devam eden bir mahkemeniz varsa mahkemenin güzel sonuçlanmasını sağlar. Hayata bakışınızı değiştirir. Felsefi anlamda sizin gelişiminizi sağlar.
Eşinizin ailesiyle eğer bir probleminiz var ise ya da eşin ailesinden olan ilişkileri düzenler. Bazı Başak Burçlarına da torun da verebilir. Yükselen teraziler. Şimdi 16 Mayıs 2023 ve 26 Mayıs 2024 tarihleri arasında Jüpiter sizin 8. evinizde transit ediyor olacak Boğa burcuna geçerek. Arkadaşlar şimdi sizin 8. eviniz şöyle: ortaklı kazançlar. Yani buralarda kazandığınız paralar artabilir. Kendinize yeni ortaklar alabilirsiniz ya da olan ortaklarınızla kazancınız artabilir. İşte krediden, bankadan bir kredi çekmişsinizdir. Bu krediniz çıkar, ödeme kolaylığı sağlanır. Nafaka, tazminat vesaire alıyorsanız bunlarda artış olabilir. 8. ev aynı zamanda okült konulardır, bilinçaltı konularıdır. Yani bu yıl sizin için aslında tam da okült çalışmaları yapmanız gereken, bilinçaltı ile ilgili işleri, hani ne bileyim astroloji danışmanlığı olur, kukai olur, reiki gibi çalışmalar olur. Buralara biraz daha yönelmeniz gereken bir yıl. Jüpiter bu anlamda sizi destekleyecektir. Yıl olarak 2011-2012 yılına bakarsanız yaşadıklarınıza benzer şeyler bu sene yaşayacaksınız. Sevgili yükselen akrep burçları, Jüpiter 16 Mayıs 2023 yılından 26 Mayıs 2024 yılına kadar Boğa burcunda transit ediyor olacak ve sizin 7. evinizde arkadaşlar. Bu ne demek? Şimdi bazı akrep burçları evliliği iyi gidenler varsa o anlamda ilişkileri beslenecek, belki bir çocukları olacak, belki ilişki sevgileri artacak. Ya da bekar bir akrep burcuysanız bu transitle evlenebilirsiniz. Size şans getirir. Ama evliliğinizde sorun varsa Jüpiter'in böyle bir özelliği vardır. Dokunduğu şeyi büyütür. Orada bir sorun varsa evlilikteki sorununuzu büyütebilir de aynı zamanda. Eşinizin hayatına güzellikler gelir, onun maddi kazancı artar ya da işte ne bileyim danışmanlıklı bir işte çalışıyorsanız danışmanlarınız artar. 2012, 2011-2012 yılına benzer bir yıl yaşayacaksınız, bilginiz olsun. Sevgili yükselen yaylar, 16 Mayıs 2023 ve 26 Mayıs 2024 yılları arasında Jüpiter Boğa burcuna geçiyor ve arkadaşlar sizin 6. evinizde transit edecek. Şimdi şöyle bakmak gerekiyor. Jüpiter şans, talih gezegeni ve size 6. ev günlük işler, çalıştığınız alan, ortam, buralarla alakalı kolaylıklar, güzellikler getirecek ama Jüpiter değdiği yeri büyüttüğü için şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. Kilo almaya çok elverişlisiniz bu sene.
Kilo almaya elverişlisiniz, iştahınız artar, sağlığınızla ilgili problemler çıkar ama Jüpiter orada olduğu için sağlıkta oluşan problemler kolaylıkla da çözülür. Belki bir evcil hayvan sahiplenmek istersiniz. Bakın almak demiyorum, sahiplenmek istersiniz. Bu da size iyi gelir. Aynı zamanda spora başlamak isterseniz bunun için de çok güzel bir zaman. Bu enerjiyi kaçırmayın derim. Yıl olarak 2011-2012 yılına benzer bir yıl yaşayacaksınız. Bilginiz olsun. Sevgili yükselen Oğlak Burçları, 16 Mayıs 2023 ve 26 Mayıs 2024 tarihleri arasında Jüpiter Boğa burcuna geçecek ve sizin 5. evinizde transit edecek. Yani flörtlerle alakalı güzel bir zamandasınız. Yani flört ederken flörtünüzle ilişkiniz büyüyebilir, ciddiyete adım atabilirsiniz, yeni bir flörte başlayabilirsiniz ya da orada bir sorununuz varsa Jüpiter'in değmesiyle bu iş büyüyebilir. Sorununuzu büyütüp sizi oradan hani ilişkinizi bitirtebilir de. Çocuğunuz olabilir, çocuk da verebilir ya da bu sene mesela daha çok keyfi şeyler yapmak istersiniz. Bir yeteneğinizi keşfedersiniz. Ha benim burada da bir yeteneğim varmış dediğiniz bir yıl da olabilir. Aynı zamanda 5. ev yatırımları da gösterir. Spekülatif yatırımlarda tabii haritanızın aldığı açılar çok çok önemli arkadaşlar. Oralarda da şanslı olabilirsiniz. Mal mülk buralarda da size güzellikler, kolaylıklar gelecektir. 2011-2012 yıllarına benzer bir yıl yaşayacaksınız. Sevgili yükselen kovalar, 16 Mayıs 2023 ve 26 Mayıs 2024 yılları arasında Jüpiter Boğa burcunda transit ediyor ve sizin 4. evinizde olacak arkadaşlar. Bu şu demek, yani bir yıl boyunca ev alabilirsiniz, evinizi tadilata sokabilirsiniz, evinizle alakalı güzellikler yaşayabilirsiniz. Ne olur? İşte bununla alakalı hepsi destek gelir. İşte iki odalı bir evde oturuyorsunuzdur, üç odaya çıkarsınız. Jüpiter değdiği yeri büyütür. Yapmak istediğiniz bir şeyler vardır. Oralarda size kolaylıklar getirir. Fakat kötü giden bir evliliğiniz varsa burada size boşanma da verebilir. Çünkü olayları büyütecek. Ya da iyi giden bir evliliğiniz varsa bir çocuğunuz olabilir. Jüpiter orada size bu şekilde destek olacaktır. 2011-2012 yıllarına benzer bir yıl yaşayacaksınız. Bilginiz olsun. Sevgili yükselen balıklar, 16 Mayıs 2023 ve 26 Mayıs 2024 tarihleri arasında Jüpiter Boğa burcuna geçiyor ve sizin 3. evinizden transit edecek arkadaşlar. Bu ne demek? Kardeşleriniz, yakın akrabalarınız, komşularınızla olan ilişkileriniz düzelir. Görüşmediğiniz akrabalarınızla görüşmeye başlayabilirsiniz. Ticaret yapan bir balık burcuysanız Jüpiter'in bu transitiyle ticaretiniz artar, ticari sözleşmeleriniz artar, imzalarınız artar. Ya da aniden bir okuma isteği gelir, aynı anda birkaç kursa başlayabilirsiniz.
Bunun yanı sıra bir araç alma isteğiniz varsa Jüpiter Boğa burada da size destek olur. Araç alabilirsiniz. Yurt içinde fazlaca seyahatler de verebilir. Ama tabii haritanızın 3. evinde eğer malefik dediğimiz kötücül bir gezegen varsa Jüpiter oraya değerek ticarette bazı zorlanmalar da verebilir. Dediğimiz gibi herkesin haritası kendine hastır. Bu Jüpiter Boğa transiti umuyorum size güzel müjdeler ve bol şanslar getirsin. Sevgiyle kalın.